Merhaba, hoş geldiniz. Günümüzde dünyada iki yüz civarında ülke ve her ülkenin de kendine özgü bayrağı vardır. Bazı istisnalar olsa da ülke bayrakları genel olarak dikdörtgen şeklinde ve sadedir. Bayraklarda kullanılan renkler ve şekillerse genellikle birbirine benzer. Örneğin mavi, kırmızı, sarı gibi renkleri pek çok ülke bayrağında görürüz. Ayrıca ay, yıldız, şerit gibi şekilleri de pek çok ülke bayrağında rastlayabiliriz, görebiliriz. Ülke bayraklarında yer alan bu şekillerin ve renklerin mutlaka bir anlamı vardır ve bu anlamlar genellikle o ülkenin tarihi ile ilgilidir. Peki hangi ülkelerin bayrağında yıldız şekli vardır? Gelin hep birlikte bayrağında yıldız şekli olan ülkelere bakalım. İyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.